İstanbul'un tarihi yarımadası, dünya tarihinde önemli bir rol oynamış ve birçok medeniyetin izlerini taşıyan eşsiz bir bölgedir. Bir zamanlar Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının başkenti olan şehrin tarihi binlerce yıl öncesine dayanır. Tarihi Yarımada, Topkapı Sarayı, Ayasofya, Sultanahmet Camii, Mavi Camii, Yerebatan Sarnıcı ve Kapalı Çarşı gibi birçok tarihi yapıyı barındırır. Bu bölge, Bizans ve Osmanlı İmparatorlukları dönemindeki zengin kültürel mirasıyla UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha fazlasını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Beğenileriniz ve destekleriniz benim için çok değerli. Teşekkür ederim. İstanbul'un tarihi yarımadası, dünya tarihinde eşsiz bir yer işgal ederken, aynı zamanda modern İstanbul'un kalbi olarak da bilinir. Zira şehrin ekonomik, kültürel ve turistik merkezi konumundadır. Antik dönemde bu bölge farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Özellikle M.Ö. 7. yüzyılda Yunanlar tarafından kurulan Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan Bizantiyon, bugünkü İstanbul'un temelini oluşturmuştur. Bizantiyon, Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olarak yer almış ve İmparator Konstantin tarafından 330 yılında Yeni Roma olarak yeniden kurulmuştur. Bizantiyon, zamanla Konstantinopolis adını almış ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olmuştur. Doğu ve Batı Roma İmparatorlukları arasındaki ayrılığın ardından, Doğu Roma İmparatorluğu'nun merkezi olan Konstantinopolis, Bizans İmparatorluğu'nun siyasi, kültürel ve ticari merkezi haline gelmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethetmesi ise 1453 yılında gerçekleşmiştir. Türklerin İstanbul'u fethetmesiyle birlikte şehir İslam medeniyetinin önemli bir merkezi haline gelmiş ve Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olmuştur.
Bu dönemde İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi, kültürel ve ekonomik merkezi olmuş, birçok tarihi eser inşa edilmiş ve şehrin mimari yapısı önemli ölçüde değişmiştir. Dünya ticaretinde önemli bir rol oynamıştır. İmparatorluğun genişlemesi ve denize aşırı ticaret ağının gelişmesiyle birlikte İstanbul Limanı, Doğu ve Batı arasında önemli bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olarak İstanbul'da birçok önemli yapı inşa edilmiştir. Topkapı Sarayı, Ayasofya Camii, Sultanahmet Camii, Yerebatan Sarnıcı ve Süleymaniye Camii gibi yapılar Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerindendir ve günümüzde hala İstanbul'un sembolleridir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde, özellikle 19. yüzyılda İstanbul'da modernleşme ve batılılaşma hareketleri hız kazanmıştır. Bu dönemde şehirde Avrupa tarzında binalar inşa edilmiş, modern altyapı projeleri gerçekleştirilmiş ve Batı tarzında eğitim kurumları açılmıştır. Bununla birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflaması ve sonrasında yaşanan siyasi istikrarsızlık İstanbul'un gerilemesine ve çeşitli sorunlarla karşılaşmasına neden olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha fazlasını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Beğenileriniz ve destekleriniz benim için çok değerli. Teşekkür ederim.